Zafre Organik, Toprağa Organik Dokunuş programını sunar.
Değerli dostlar, Köy T V ekibi olarak Toprağa Organik Dokunuş programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Neredeyiz? Osmaniye'deyiz, Düzce'deyiz. Tabii Düzce denince akla gelen ilk ürünlerden bir tanesi yer fıstığı. Bugün e, Zafre Organik'le beraber Agrotek Gübre'nin yer fıstığında elde ettiği sonuçlar neler? Buradaki uygulamasını sizlere e, detaylı bir şekilde ekrana aktaracağız. Ana amacımız her zaman şu: Türkiye'de tarımsal üretimle ilgili yeni teknolojileri, yeni ürünleri sizlere buluşturmak. E, Zafre Organik tarafından üretilen gübremiz de yeni bir gübre. E, deri, hayvan derisinden üretilen bir gübre. Sıvı bir gübre. Dolayısıyla çiftçilerimizin, dostlarımızın bunu tanıması, bunu kullanması en büyük amacımız bu. Yine e, dostlarla beraber olacağız. Bölgeyi biraz konuşacağız. Yer fıstığını konuşacağız. Yer fıstığındaki beslemeyi konuşacağız. Ve e, elde edilen sonuçlar neler sizlere için aktarmaya çalışacağız. E, ilk konuğum yine Sayın Emin Emir Bey var. Yönetim Kurulu Başkanı. Başkanım hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Yeni bir programla beraberiz.
Evet, yeni beraberiz.
Bir önceki bölümde zeytini konuştuk. Bunda da yer fıstığını konuşacağız.
Evet.
Ee, ama tekrar tabii firma yeni olduğu için anlatmak adına bir Zafre Organik'in kurumsal kimliğini, iki ürün çeşitleri neler var, kuruluş hikayesini ve ürün içeriğini sizden almak isteriz.
Evet. Hı hı. Zafre Organik Tarım Girdileri e, Balıkesir Gönen ilçesinde e, deri organize sanayide üretime geçmiş bir fabrika sahibi. Burada ana e, olarak aminosut bilinen bir e, sıvı organik gübre üretiyor. Bu sıvı organik gübrenin üretimi sığır derisinden yapılıyor. E, dolayısıyla özel bir gübre, e, organik bir gübre yüzde altmış iki oranında e, organik madde içeriyor bizim gübremiz ve e, bugüne kadar e, en yüksek oran, organik madde oranı olan e, gübredir. E, daha yüksek oranda organik madde içeren gübre yoktur organik gübreler arasında. Diğerleri yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde yirmi, e, yüzde elli var ama yüzde altmış ikilik e, çok fazla piyasada e, bulunmamaktadır.
Sizdeki oran ne? Organik madde yüzde altmış iki.
Bizdeki oran yüzde altmış iki. yüzde altmış iki. Hatta e, biraz da e, tabii yüzde altmış ikinin altına etikette yazdığı için inemiyorsunuz. Üstüne çıkabiliyorsunuz. En son Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu e, e, ani kontrol Maksadıyla almış olduğu e, numunelerde e, bizim organik madde oranımız yüzde yetmiş bir virgül otuz üç çıktı. Yani e, onun e, da övünerek biz söylüyoruz. Çünkü Tarım Bakanlığı zaman zaman aniden bir görevli göndermek suretiyle fabrikadaki üretilen e, organik gübrenin e, numune alıyor ve o organik gübreyi e, numune aldığı tahlil ettiriyor. Bunları Tarım Bakanlığı'nın laboratuvarlarında e, tahlili yapılıyor. Biz o konuda alnımızın hakkıyla her zaman için e, çıkan bir firmayız. E, ürünlerimizi sordunuz. E, bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Çok güçlü bir gübredir. Diğer gübreleri de kullanmayacağız anlamına gelmez. Çok güçlü bir gübre olduğunu e, söylüyoruz ama diğer gübreleri de kullanacaksınız. Diğer gübreleri kullandığınız vakit bizim gübre sayesinde e, onların bitki tarafından emilim oranı çok fazla artar ve diğer gübreleri kullanırken onların kullanım oranını yarı yarıya düşeceksiniz. Oradan bir kazancınız olacak ve bitkinin büyümesi hızlanacaktır. Biz de e, mesela e, şey var, kırmızı örümcek ile karşı mücadele ettiğimiz bir e, ürünümüz var. Yine tuta, trips ve beyaz sineğe karşı e, kullanılan ürünlerimiz var. Gal sineğine karşı kullanılan ürünlerimiz var. Hatta bu senede e, kokarcaya karşı bir ürün geliştirdik. Onları da e, Bafra'da vesaire denedik. Çok başarılı oldular. İnşallah e, onu da e, seri üretime geçip Türk çiftçisinin hizmetine e, sunacağız. E, şu anda ihtiyacı olan herkes bizi sıfır beş otuz iki üç yüz kırk iki altmış dört kırk iki, sıfır beş kırk iki iki yüz on bir seksen bir kırk bir numaralı telefonlardan arayarak e, talepte bulunabilirler. Yine w w w nokta zafre organik, buradaki Zafre'deki iki F'dir. zafre organik nokta com'dan da bize ulaşabilirler.
Evet. Peki başkanım, bu gübrenin üretim teknolojisi ve üretim aşamasını sizden alalım. Sonuçta o bölgede toplanan bir deriler var. Bu derilerden sonra herhalde farklı işlemler yapılıyor.
Şimdi biz e, sığır derilerinden ayakkabı ve konfeksiyonda kullanılırken e, fazla yağlar onlardan sıyrılır. Bu fazla yağlar sıyrıldığı vakit onları biz alırız. Büyük bizde bir merdane vardır. Bu buharla e, ve dönerek e, bu sığır derilerini biz sıvı hale getiririz. Sıvı haline getirilmesi de otuz altı saat vesaire sürer. Ama e, sıvı hale getirdikten sonra biz nano eleklerimiz vardır. Bu nano eleklerde süzeriz e, çıkarttığımız sıvı hale gelen e, sığır derisini. E, yaklaşık yüzde kırka yakını e, partikül halindedir. Onlar nano eleklerin üstünde kalır. Aşağıya sadece sıvı maddeler geçer. O da yüzde yirmi civarında bir organik madde içerir. Biz bu organik yüzde yirmi organik maddeyi yüzde altmış iki seviyesine çıkartmak için bizim e, ayrıca kazanlarımız vardır. Bu kazanlarda e, buharlaştırmak suretiyle organik madde oranını arttırırız. Fakat işte asıl teknoloji burada. E, bu kazanlarda biz bu organ e, gübreyi buharlaştırırken, yani organik oranını, oranını arttırırken e, bozulmaması için, faydalı minerallerin e, bozulmaması için altmış derecede e, buharlaştırırız. Yani basınç altında, basıncı azaltmak suretiyle buharlaştırırız ki e, çünkü seksen derecenin üzerine çıktığınız vakit kömürleşme olur e, ve o gene mesela karbon gene organik olarak bulunur e, gübrenin içinde ama bitkiye bir faydası olmaz. Bitkiye faydası olabilmesi için o e, buharlaştırmayı mutlaka ve mutlaka seksen derecenin altında yapmanız lazım. Ee, biz bunu altmış derecenin altında basıncı düşürmek suretiyle yapıyoruz. Ondan sonra bu oran yüzde altmış ikiye çıkarttığımız vakit tanklarımız var. Tanklarımızı dinlen belli bir süre dinlendirdikten sonra alta e, tor, tortu vesaire kalmadığından emin olduktan sonra, çünkü tortu ve kalıntı, döküntü kalırsa e, tankların altında o gübre hatalıdır. E, Gerçi bizde bugüne kadar hatalı üretim olmadı ama onu e, çiftçiye verdiğiniz vakit sulama borularındaki delikleri, memeleri tıkar.
Tıkar.
E, onu tıkamaması için mutlaka din, dinlendir, bekletiriz. E, altını kontrol ederiz. Ondan sonra e, biz e, ambalajlara koyarız. Bu şekilde de ürünü e, piyasaya sevk ediyoruz.
Peki kaçlık ambalajlarımız var burada?
Bizim e, bir litrelik, beş litrelik, on litrelik, yirmi litrelik ambalajlarımız var. Çok büyük e, işletme tarzında e, yani üç bin beş bin dönüm eken yerler içinde bin litrelik I B C dediğimiz e, tanklarımız var. Onlarla gönderiyoruz.
E peki başkanım şunu soracağım. Mesela ben üreticiyim. Farklı organik sıvı gübre kullanıyorum. Niye sizi tercih edeceğim?
E, en iyi bildiğiniz sıvı organik gübreyi alın e, ve sulamalar, damla sulamalar genelde e, musluk musluk yani vana vana yapılır. E, bahçenin, tarlanın veya seranın, örtü altının bir kısmını o en iyi bildiğiniz gübreyle e, gübreleyin, sulayın. E, bir kısmını da bizim gübreyle sulayın. on gün sonra bakın, gözle bile e, farkı göreceksiniz. Bizim gübrenin daha iyi olduğunu göreceksiniz. Bundan dolayı bizim gübreyi kullanmanız gerekiyor. Veya yapraktan veriyorsanız zaten daha basit. İstediğiniz bölgeye yapraktan bizim gübreyi verirsiniz. E, diğer bölgeye istediğiniz gübreyi kullanın, farkı görün.
Bu kadar da iddialı konuşuyorum.
Yani burada yani şahitli yapın, net olarak gör.
Tabii şahit, şahit, evet, kıyaslayarak e, çiftçimiz bizim gübrenin iyi olduğunu görür.
Peki uygulama periyotları nasıl? Mesela diyelim biz şu anda yer fıstığındayız.
Bu uygulama periyotları e, her e, üründen ürüne değişiyor. Sebzelerde daha farklı, e, bu tarz yıllık ürünlerde ve açık arazi ürünlerinde daha farklı.
Arotek'in yer fıstığında kullanımı bitkinin toprak yüzeyine çıkmasından on beş gün sonra yüz litre suya beş yüz mililitre Arotek gübre karıştırılmak suretiyle ilk uygulama yapılır. Bu yapılan ilk uygulamada kök kurumasına neden olan eksiklikleri gidererek kök kurumasının önüne geçer. Ayrıca çiçeklenmede kendi farkını gösterir. İkinci uygulama ise fıstığın iğnelemeyi yaptığı günlerde bitkinin ihtiyacını giderek daha fazla iğnenin toprakla buluşmasını sağlar. Bu ikinci uygulama yine yapraktan yapılır ve yüz litre suya beş yüz mililitre Arotek karıştırılmak suretiyle yapılır. Üçüncü ve son uygulama ise hasattan bir ay önce yapılarak daha dolgun fıstık oluşumunu ve ürün veriminin artışını tamamlamaktadır. yüz litre suya beş yüz mililitre Arotek gübre katılarak yapraktan yapılır. Bu süreçte diğer kullanılan gübreleri de yarıya indirerek kullanmanız gerekir.
Çiftçi arkadaşlar size bu konuda daha ayrıntılı bilgi verecekler. E, çünkü onlar uyguluyorlar ve e, neticeyi de görüyorlar. Hem uygulamayı hem de neticeyi çiftçi arkadaşlarımızdan dinlemekte fayda var.
Peki teşekkür ederim. Evet, uzatalım mikrofonu.
Evet.
Hocam yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Teşekkür ederim. İsmim Nasıf Önder. Şu anda Akdeniz'in incisi Güzel Düziçi, Düziçi ilçemizdeyiz. Bu topraklar bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren sulu tarıma ilk geçen Anadolu topraklarıdır. Çünkü zamanında Kahramanmaraş'taki çeltik tüccarları, çeltik ağaları hemen bu ileride Sabun Çayı dediğimiz ilçemizin en güzide çayı, bu toprakları besleyen, bereketlendiren Sabun Çayımızdan Maraş'ın çeltik ağaları gelmişler. Balyozla, munçla kıra kıra dağları yamaçlarından küçük yollar açarak bu ovaya suyu getirmişler. Önce götürdükleri her alanı üçer yıl çeltik ekmeğiyle, e, tekrar çiftçiye devretmişler. bin dokuz yüz kırklı yıllarda o zaman tabii Adana'mızın adı Seyhan, Seyhan vilayetine bağlı Bahçe kazasının Haruniye bucağı buralar. E, Cumhuriyet'in ilk büyük eğitim eserleri olan köy enstitülerinden biri de bizim bu topraklarımıza kuruluyor, burada hayat buluyor.
Ee, ilçemizdeki bugünkü güzel hayatın, bugünkü güzel kaynaşmanın ve eğitim düzeyi olarak yüksek olmasının bir nedeni de Köy Enstitüsü'nün bin dokuz yüz kırklarda bu topraklarda kurulması. Ee, tarımla ne alakası var diyeceksiniz. Efendim, Maraş'ın çeltik ağalarının işlettiği bu arkları, sulama kanallarını Köy Enstitüsü'nün o dönemki müdürü Ahmet Lütfü Dağlar kamulaştırıyor. Okul arazisinin tarımında ve köylünün hem içme suyu hem de tarım yapmasının önünü açarak bu topraklarda sulu tarımın gelişmesini sağlıyorlar. Onları da tekrar şükranla analım. Bizim ilçemiz şu anda içinde bulunduğumuz yer fıstığı tarlasında bulunmaktayız. Ee, bu topraklar bin dokuz yüz yirmi beş otuzlu yıllardan bu yana bölgede en fazla yer fıstığı ekilen bölgeydi ve bizim ilçemizin temel geçim kaynağıydı. Ancak son dönemdeki tarımsal girdi maliyetleri ve de maalesef dünyada yaşanan küresel ısınma mı diyoruz adına? Evet, öyle diyoruz. Ondan kaynaklı olarak su kaynaklarının azalmasından nedeniyle maalesef yer fıstığı ekimi son derece az artık. Neredeyse sadece ilçenin kendi ihtiyacını ve ağız tadını sağlayacak kadar bir ekim yapılıyor. Biz de bu duruma çok üzülüyoruz. Çünkü bizim için yer fıstığı bir hayat tarzıydı. Çok kıymetli bir üründü. Hepimizin bugünlere gelmesinde, bu ilçede yaşayan herkesin belli bir yere gelmesinde geçim kaynağı olarak kullandığı ürün, yetiştirdiği ürün yer fıstığıdır. Biz bundan mahrum kalmak istemiyoruz. Ee, artık inşallah bundan sonra tekrar ekim artar, üretim artar diye bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Peki e, Zafra Organik'le tanışma ve buradaki uygulamayı e, e, evet, diğer çiftçimizi alalım.
Evet, evet buyurun.
Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İsmim Mustafa Önder.
Evet.
İçinde bulunmuş olduğumuz bu arazide otuz dönüm yer fıstığı ekili. Yer fıstığında Arotek'i ilk kez kullandım. Bu yıl kullandım. İlk uygulamayı bitki çimlenip toprak yüzeyine çıktıktan on beş ila yirmi gün arasındaki bir zaman diliminde gerçekleştirdim. E, vakit olarak akşamüstüyü seçiyoruz. Çünkü çok sıcak oluyor. Gündüz sıcağında uygulamayı doğru bulmadık.
Ee, bu ilk uygulamadan sonra özellikle şeyi bekledim. Hani kök kuruması olacak mı olmayacak mı? Kök kurumasını görseydim ben bu ürünü kullanmazdım ya da devam etmezdim. Ancak kaynağı belirsiz. Bizim bölgede sorduğumuz ziraat mühendislerine, işte işi biliyorum diyen büyük çiftçilere yapacak bir şey yok. İşte tohumu sık ekelim. Kuruyanın yerine sık ekersek işte zarar karşılanır gibisinden son derece basit düzenlemeler işitebiliyorduk. Ancak ben ilk uygulamanın sonrasında hiçbir bölgede tarlanın tümünün gezilmesi de dahildir buna. Zaten kamerayla bakıldığında da görülür. Kurumuş, tahrip olmuş bir alan yok. Kök kurumasının yaşandığı bir bölüm, bir kısım yok. Ancak daha önceki yıllardaki hasat dönemine, ekiminden hasat dönemine geldiğimiz süreye kadar tarlanın içerisinde sofra büyüklüğü kadar, bir halı kilim büyüklüğü kadar, bazen bazı yerlerde bir oda büyüklüğünde toptan tahrip olmuş bitki görebiliyorduk. Ve bu farklı yerlere atıyor. Tarlanın hemen hemen her yerinde buna rastlayabiliyorduk. Ancak ikinci uygulamayı biz birinci sudan hemen sonra verdim. Bu çiçeklenmede ve döllenmede çok etki yaptı. Ee, yine kurumayı gözlemledim. Kuruma olacak mı, olmayacak mı şeklinde. Evet, kuruma olmadı. Buna kök kuruması deniyor. Daha sonraki bitki meyveye geçtik sonra hem yaprak hem de kökteki meyvelerin çürümesini gördüğümüz kurumada ikinci bir evre var. Üçüncü uygulamayı da sulamaların üçüncüsünden hemen sonra, yani bitki iğnelemeyi yapıp artık e, meyve üretimine geçtiği dönemlerde yaptık ve geldiğimiz noktada tarlanın tümüne bakılsın. Herhangi bir kök kurumasından kaynaklanan boşalmış alan yok ya da küf denilen, maraz denilen e, yöresel adıyla bunların e, verildiği isimde herhangi bir bunların tahrip ettiği, zarara uğrattığı alan yok şu an bu tarlada. O yüzden e, Arotek'i ben kullandım. Eseri, görüntüsü işte burada. Hiçbir şekilde yer fıstığındaki kök kuruması ya da maraz denilen, küf denilen hem kökün hem, me- hem meyvenin hem de yaprağın çürüdüğü hiçbir alan yoktur bu otuz dönüm içerisinde. Teşekkür ederim.
Evet. Aslında soracağımız bütün soruları bir çırpıda cevapladı. Başkanım başka soracağız mı şey?
Hayır.
Ee, şu anda toplanma aşamasında zannediyorum.
Evet.
Evet.
Bir tane kök çıkartı göstersin dolgunluğu.
Evet. Onu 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 göreceğiz bir. Ee, bir, bir çıkar bakalım içerisinde ne kadar var. Onu detay olarak da alacaklar da.
Biraz şey oluyor.
Yine
Sertleşmiş toprak, kurumuş.
o çıkanı göster abi, çıkanı. Evet.
Ha şurada şey yapsaydım.
Abi şunu tut da ben de bir bakayım.
Evet. Tut elini abi sen öyle. Sen elini orada tut abi. Evet.
Bir de aç.
O detayları alırız abi. Programı bir bitirelim. O detayları çekeriz.
Dol, o dolgunluk, evet.
Evet.
Arotek gübrenin Antep fıstığında kullanımı. Antep fıstığında her yıl düzenli olarak tekrar eden büyüme ve gelişme evrelerine fenolojik dönemler denir. Bu dönemlerde yapılan doğru gübreleme hem verimi hem de ürün kalitesini doğrudan etkiler. Aralık-Şubat aylarını kapsayan kış döneminde amaç toprağı sezona hazırlamaktır. Bu dönemde toprağın organik madde ve mikroorganizma seviyesini yükseltmek için fosfor ve potasyum ağırlıklı taban gübreleri kullanılır. Şubat ayı sonunda toprak ısınmaya başladığında dekara iki ila üç litre Arotek uygulanır. Bu uygulama toprağı canlandırır, bitkinin uyanmasını hızlandırır ve besin maddelerinin bağlanmasını azaltır. Kış döneminde yapraktan uygulama yapılmaz. Mart ayı uyanma ve sürgün dönemidir. Bu dönemde sürgün gelişimini ve çiçek hazırlığını güçlendirmek için azotlu gübreler kullanılır. Arotek, damlama sulama veya diğer sulama yöntemleriyle dekara iki litre olacak şekilde topraktan verilir. Aynı zamanda yapraktan uygulama yapılabilir. Bunun için yüz litre suya üç yüz ila dört yüz mililitre Arotek konur. Bu uygulama sürgün enerjisini artırır ve çiçeklenme öncesi stresi azaltır. Nisan ayı çiçeklenme dönemidir ve Antep fıstığının en hassas evresidir. Bu dönemde amaç çiçek tutumunu artırmak ve dökülmeleri azaltmaktır. Çiçeklenme döneminde azot verilmez. Bor ve çinko gibi mikroelementler tercih edilir. Arotek, çiçeklenmeden yaklaşık bir hafta önce yapraktan uygulanır ve yüz litre suya iki yüz ila üç yüz mililitre dozunda kullanılır. Bu uygulama polen canlılığını artırır ve dişi çiçeklerin tutmasını sağlar. Mayıs ayında meyve tutumu başlar. Bu dönemde yapılan gübreleme ile meyve dökümü azaltılır ve hücre bölünmesi desteklenir. Azot ve potasyumlu gübreler kullanılır. Arotek, topraktan dekara iki virgül beş litre olacak şekilde uygulanır. Yapraktan uygulama için ise yüz litre suya dört yüz mililitre Arotek yeterlidir. Bu sayede meyve sapları güçlenir, döküm azalır ve çatlama riski düşer. Haziran ve Temmuz ayları iç doldurma dönemidir. Bu dönemde amaç iç doluluğu artırmak ve boş fıstık oranını düşürmektir. Azot ve potasyum uygulamalarına devam edilir. Arotek on beş gün arayla dekara üç litre olacak şekilde en az iki kez uygulanır. Yapraktan uygulama için yüz litre suya üç yüz ile üç yüz elli mililitre kullanılır.
Bu uygulamalar iç doluluğu artırır ve ağacın sıcaklığa dayanımını yükseltir. Hasat sonrası dönem Eylül-Ekim aylarını kapsar. Bu dönemde amaç ağacı kış soğuklarına ve dona karşı hazırlamaktır. Yapraktan yapılan Arotek uygulaması ağacın strese dayanımını arttırır ve bir sonraki sezona daha güçlü girmesini sağlar.
Çiftçilerimize bizim üretimimiz olan Arotek gübreyi kullanmalarını tavsiye ederiz. Kullansınlar, rekolte artışı olsun, e, para kazansınlar. E, tarlalarında e, maliyet olarak başka e, ilaçtır vesairedir şeylere ihtiyaç da kalmasın. Çünkü Arotek'i kullanan tarla, kullanılan tarlalarda bitkiler güçlü olur, kuvvetli olur. Diğer dışsal etkenlerden de fazla zarar görmez.
İğneler aşağıda kalmış.
Hepinize teşekkür ediyorum.
İğneler kopmuş.
Kopmuş.
Evet,
Evet, evet.
Sertleşmeden dolayı.
Tabii kuraklık olunca
sertleşmeden dolayı. Onun iki katı en az toprakta kalan.
ger- gerçekten ee, bereketli olsun çiftçilerimiz öncelikle.
Şimdi şey sende.
Allah kazasız belasız hayırlı hasatlar versin. E, burada arkadaşlar da biraz sonra detayda gösterecekler onu. Abi elim dolu. <laughs> Biraz sonra gösterecekler detayda. E, Zafre Organik tarafından üretilen Agrote, e, Arotek e, sıvı gübreyle yapılan uygulamayı, elde edilen sonuçları sizlere aktardık. Toprağa Organik Dokunuş programında bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. E, fıstıktaki uygulamayı ekrana getirdik. Yine ilgilenen dostlar iletişim bilgilerinden ulaşabilirler. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
Zafre Organik, Toprağa Organik Dokunuş programını sundu.